He? Ne yaptın?
Gelin gelin.
Yine bir şey var.
Gelin gelin.
Ana! Ne yaptın amcaoğlu? Bize sürpriz mi hazırladın la?
Artık zamanı geldi amcaoğlu.
Neyin?
Emaneti yerine getirmenin.
Amcaoğlu, böyle şifreli şifreli konuşmaya devam edeceğim mi yoksa kollarından bağlayıp zorla söylediğim mi?
Büyümenin zamanı geldi amcaoğlu. Büyümenin.
Aha.
Dedelerimize verdiğimiz sözü tutmanın zamanı geldi amcaoğlu. Artık büyüyebiliriz.
Nasıl? Burası mı olacak yani?
He, burası burası olacak. Zaten bizim de hayalimiz burası değil miydi? Yani başka yer aramaya gerek mi var? Dedelerimizin arabası da burada çıktı. O bilişim vadisi buraya kurulacak amcaoğlu.
Lan maketi bile bu kadar güzel olduysa gerçeğini hayal edemiyorum ya.
Hayallerimizden bile güzel olacak vallahi bak. Artık sizin de buraya dönme vaktiniz geldi. Yani portatif tuvalet işi tuttu başta konuştuğumuz gibi. Diğer icatlar da para getiriyor çok şükür. Yani bir sıkıntımız falan da kalmadı maaşla alakalı.
Amcaoğlu, <laughs> ya vallahi yanlış anlamayacaksan ben şey diyeceğim de. Ben bu gazetecilik işini bırakmasam. Yani bir ayağım orada bir ayağım burada gibi olsa. Ha? Yanlış anlama. Ya ben buraya gerekenden daha fazlasını yaparım, çalışırım yani, sıkıntı yok. Ama şimdi ben, o da iyi geldi bana biliyor musun gazetecilik işi? Kopmak istemiyorum yani.
Ne diyeceğim? Benim de kaportacıda işler tıkırında. Şimdi Allah var Fazıl da aldı yürüdü. Hani benim de bir ayağım orada bir ayağım burada olsa sıkıntı mı olur?
Ne diyorsunuz la siz? He. Yol mu yapıyorsunuz kaçmak için? Ne diyorsunuz siz ya? Ayıp ayıp.
Yok o şekilde değil de yani.
Ayıp vallahi ayıp. Şaka yaptım la şaka. <laughs> Makara yaptım vallahi. Düşürmeyin yüzünüzü. Şaka şaka. Şaka oğlum.
<laughs> Senin de bu şakaların gerçekten çok komik. <laughs>
Yüreğimize indirecektin lan manyak.
Oğlum bak raporta da bizim, gazete de bizim, burası da bizim yani. Birbirinden ayırmayın. Nerede bir iş varsa hep beraber biz oraya koşarız. Hiç sıkıntınız olmasın o yönden. Ama sizden bir ricam olacak yani bir şey isteyeceğim sizden. Burayı boşlamayalım olur mu? Ya çünkü bu zorlu yolda yani sizin desteğinize herkesten ve her şeyden daha çok ihtiyacım olacak.
Ya senin Allah'ına kurban amcaoğlu. Biz her daim senin yanındayız.
Hiç. Plan ne?
Bak şimdi plan şu amcaoğlu. Kolları sıvayıp çalışmaya başlayacağız tamam mı? Ne kadar böyle mucit varsa, ne kadar genç arkadaş varsa burayı toplayacağız. Memleketin kıyısında köşesinde kalmış yetenek varsa hepsini buraya toplayacağız. Bir yandan Bilişim Vadisi'nin inşaatı, bir yandan da Ar-Ge. Bizi var ya çok yoğun günler bekliyor ya, çok yoğun.
Amcaoğlu bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki şu köşeye de böyle bir mangal yeri mi yapsak?
Mangal yeri yapalım da bu nasıl bina lan? Bu komple bina mı bu?